Şimdi sevgili dostlar geldik gecemizin artık böyle ilerleyen böyle aheste bölümlerine inşallah. Onları birlikte dinleyeceğiz. Ama ben mikrofonu Cezmi ağabey diye tanıyorum. Gerçekten ağabey, ağabeylerin ağabeyisi o. Ona vermeden önce bir şey söyleyeceğim. Sakın sakın beyler alınmasın, oldu mu? Efendim hocam camide vaaz verirken demiş ki, beyler bugün demiş vaazım hanımlarınız üzerine, hanımlarından demiş korkan varsa demiş camiyi boşaltsın. Vaaza demiş başlayacağım. Hanımlarından korkan var der demez camide ne kadar cemaat varsa camide hurra kaçmış gitmiş. Kenarda köşede böyle benim gibi yaşlı başlı bir amca duruyor. Hocam kürsüden demiş ki, amca demiş bravo be. Hanımından demiş korkmayan demiş bir tek babayı sen çıktın. Adam demiş ki ah hocam ah. Sen hanım der demez. Benim demiş hanım demiş aklıma gelir gelmez. Dizlerimin demiş bağı çözüldü, yere yığıldım kaçamadım. Kaçamadım. Yoksa demiş ben de kaçacaktım ya. Efendim o güzel alkışlarınız hiç dinmesin. Gerçekten gönül insanı, yürek insanı efendim. Alkışlarınızla Cezmi Ersöz Bey efendim hep beraber. Kuvvetli bir alkış sevgili dostlar. Sevgili dostlar.
Cehennem meleği. Gözlerini eksik yaşanmış bir bahar gibi kullan. Gülüşünü as intihar koğuşlarına. Çelimsiz ruhlarda erken yağmurlar biriktir. Nasılsa taşra hep hazırdır aşk. Üzülme, sakın dönme kendine. Tesellisi ol cehennemin, cehennemin son meleği ol. Gülüşünü as intihar koğuşlarına. Çelimsiz ruhlarda erken yağmurlar biriktir. Nasılsa taşra hep hazırdır aşk. Evet, sevgili Şah İsmail beni çok övdü. O incelikli, zarif övgüler için teşekkür ediyorum. Ben bunları çok hak etmediğimi de biliyorum. Üç ağır toptan bahsettiler. Ekrem Çelebi, Ahmet Selçuk İlkan ve benden. Ben bunu kabul etmiyorum. Burada Türkiye'nin dört tarafından gelmiş, yüzü aşkın, çok değerli şair dostum, kardeşim var. Ağır toplar onlardır. Ağır toplar onlardır. Çünkü İstanbul'dan gelen ve orada yaşayan biri olarak konuşuyorum. Gerçekten Anadolu'nun dört bir tarafında